Çocukluk yıllarımız çok zor geçti. Hakikaten zor geçti. Köy hayatında yaşadım ailemle, dedemle, babamla. dokuz yaşındayken bir köye çoban olarak gittim. O köyde beş sene çobanlık yaptım. Köyümüzden birisi İstanbul'dan geldi. Yaylada bizi gördü çobanlık yaparken. Dedi ki çocuklar artık yeter dedi yani. İstanbul'a gitmeniz lazım dedi. Ben de düşündüm, karar verdim. Hiç kimseye söylemedim. Anneye babaya. Üç tane aynı sülaleden, aynı emsal arkadaşımla beraber bizim yol paramızı verdi. Suşehri'ne götürdü arabasıyla bizi. Oradan arabaya bindirdi. Doğru geldik Beşiktaş'a. Beşiktaş'tan onların ikisinin de akrabası var. Arnavutköy'ünde, Boğaz Arnavutköy'ünde, Beşiktaş Arnavutköy'ünde. Benim kimsem yok. Hiç kimsem, Allah'tan başka kimsem yok. Ne yaptım? Gittim bir lokantaya. Dedim ki eleman lazım mı? Ben dedim köyden geldim. Dedi lazım dediler. Ne yaparsın? Bulaşık da yıkarım dedim. Elimde yatkın, ben Yemade köyde kendim yaptığım için elimde yatkın. Bulaşık yıkarım dedim. Temizlik yaparım. Orada iki ay çalıştım. İki ay çalıştıktan sonra benim şefim Allah nur içinde yatırsın Kazım Bey Mimar Sinan'da. Gel dedi seni dedi Mimar Sinan'a götüreyim İskele Restoran'a. İskele Restoran nerede? Bilmiyorum. Mimar Sinan'ı ilk defa duyuyorum. Büyükçekmece'yi ilk defa duyuyorum. Mimar Sinan değil Büyükçekmece. Ben Çekmece'yi Taksim'de falan sanıyorum. Aldık geldik Topkapı'ya. Oradan iki araba değiştirdik Topkapı'ya geldik. Topkapı'dan bir eski arabalar o zaman. Yol yok, iz yok. Gel gel bitmiyor. Oradan geldik işte buraya. O başladı. Benim yerime o anlaştı. Aylığımı, haftalığımı anlaştı. Ertesi gün gittim çantamı aldım. O geliş kaldık. Allah'a şükürler olsun. Ve İskele Restoran'da çalışmaya başladım. Atatürk'ün gelip de kahve içtiği restoranda hiç, hiç ara vermeden kırk sene çalıştım.
Rahmetli kaynanama demişler ki ya bacım sen bu çocuğa niye demişler kız verirsin? Niye demiş? Ya bu çoban demiş, fakir demiş. Ah bacı ah demiş. Rahmetli olana kadar söylemedi bize. Söylemedi. O bizim komşu söyledi. Ah demiş ben böyle insan arıyordum zaten demiş. Fakirlikte çektik, yoksullukta çektik. Köyden geldiğimiz zaman evlendik. seksen birde köyden geldik buraya. Tahta eve geldik. Şimdiki Mimar Sinan'da belediyenin karşısında ahşap ev vardı. Oraya geldik. Ee, balıkçı kasalarından ranza yaptık. Köyden getirdiğim yorganlarla beraber orada, orada kaldık. Eşimle beraber çok iyi bir aile olduk. Allah tuttuğu dal altın etsin. Eskiden bir aile dostluk vardı. Gider gelirdik. İnsanlarla bir sıcaklık gördüğün insana ahbap olurdun, sohbet ederdin. Gider gelirdik yani. Bir komşuluk vardı, itibar vardı. Birbirimize gidip geliyorduk. Sohbet ediyorduk ailece. Şu andaki sağ olan kişiler ne? Ama şu an iki binden sonra kimse kimseye gitmiyor artık. Aileler ancak sokakta görürse selamlaşıyor. Benim hanım e, yazın köye giderdi. Hanım iki tane oğlumla beraber gidiyordu. Ufak, çocuklar ufaktı. E, üç ay kalıyordu. Üç ay benim komşularım, Allah razı olsun hepsinden, şu anda hepsi de sağ. E, ben hiç haberim bile yoktur. Gelir çamaşırımı yıkardı, evimi temizlerlerdi. Öyle bir insanlık vardı, öyle bir komşuluk vardı yani. Büyükçekmece'ye ilk geldiğim zaman çok güzeldi yani. Aynı bir köy havası vardı. Aynı bir köy havası. Hele Mimar Sinan'a geldim ki sanki yani bizim köyüne bir farkı yok. O kadar güzel, şirin bir yer yana. Balıkçılar, deniz çalıştığım restoranın önüne vuruyordu Mimar Sinan'da. Yani çok güzel bir şey vardı yani. Sene yetmiş sekiz yetmiş dokuz senelerinde, bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz senelerinde Bababurun dediğimiz yerlerde o zaman Emlak Bankası'nın evleri, hiçbir ev yoktu. Hiçbir ev yoktu. Oralar kırsaldı ve biz oraya bıldırcın avına, tavşan avına giderdik. Mimar Sinan'da Hıdrellez her sene kutlanır. Ne düğüne benzer ne bayrama, çok güzel bir neşe içerisinde geçer. Çok güzel belediyemizde önderliğinde çok güzel bir neşe oluyor yani. Benim şimdi seksen dokuzda bir hayalim vardı. seksen dokuzunda. Burası belediye oldu. Eski muhtar adayımız orada Ali Özcan var. Çok da sevdim. Allah razı olsun. Belediye başkanı adayı oldu buradan. Aday oldu. Gel dedi seni muhtar adayı yapalım dedi. Mimar Sinan Mahallesi'nde muhtar seçimi oldu. Muhtarlığa adayımı koydum. Halkımın desteğiyle kazandım. Üç tane vaadim vardı.
Muhtarlığa. Dedim ki seçilirsem dedim, kimseden para almayacağım dedim. on senedir ben kimseden bir kuruş almadım. Malatya lokumu üç yüz altmış beş gün muhtarlığımda olacak. Üçüncüsü de muhtarlığım yedi yirmi dört açık. Belediye ile işbirliğim çok güzel. Allah'a şükürler olsun. Mesela cenazem olduğu zaman hemen herkesten önce telefonumu açarım. Çadırı gelir, çay kazanı gelir, sandalyesi masası gelir. Bütün birimlerde herkesin haberi olur. Hasan Başkanım ben muhtarlığı kazandıktan sonra Hasan Başkanım sana bir yer yapalım, yer yapalım, yer yapalım. Hep e, söylüyordu, gidip geldikçe söylüyordu. Sana belediyenin içerisinde, belediye binasının içerisinde bir oda verin. Ben dedim Hasan Başkanım oraya gitmem. Ben deniz kenarına alışırım restorandan dolayı. Geldim ki burada kepçeler, dozerler çalışıyor yani, kamyonlar. Ne oldu dediler, Hasan Başkan buraya karar verdi. Sana muhtarlık yapıyor. Allah bin kere razı olsun. Muhtarlığım çok ferah yani. Şimdi biz seksen iki seksen beşe kadar çocuklarımla İstanbul'a giderdik. İstanbul'a giderdik. Ağlıyorlardı. İstanbul'a gitmeyeceğiz diye. İstanbul dediğimizde karşıya akrabalar, Beylerbeyi'ne falan gidilir. Beylikdüzü'ne geldik mi kulenin oraya çekmeci gördüler mi? Oh be! Oh geldik evimize. Yani gerçek olan şey yani. Geldik derdik köyümüze. Büyükçekmece'den başka yerde yaşamayı düşünmüyorum yani.